Karabük'te çarpışan iki otomobilden biri savrularak beş metre yükseklikten boş araziye düştü. Sürücülerin yaralandığı kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Geçen on altı Şubat Cuma günü sabah saatlerinde Bahçeli Evler Mahallesi yüz on beş nolu caddede meydana gelen trafik kazasının güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Kontrolsüz kavşaktan caddeye çıkmak isteyen H H C idaresindeki otomobil M D idaresindeki otomobile çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle savrulan M D idaresindeki otomobil, beş metre yükseklikten boş araziye düştü. Kazada yaralanan sürücüler, sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Bir sitenin güvenlik kamerasına yansıyan kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
O gidik. Onun sol tarafı hiç yok. Oradan doğru hava yastıklarının hepsini açmış zaten önlerden.
Çok temiz gitmiş aşağıya. Bayılmış falan diyordu. Bir şey var mı ki?
Ambulans falan geldi. Kadın falan varmış ya.
Abi beyaz araba, beyaz arabada fren bile yok.
Hiç durmamış ya.